Didim'den herkese sevgiler. Bugün Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Efeler Mahallesi'nde beş yüz metrekare üzerine kurulu iki yüz otuz metrekare büyüklüğünde olan dört artı bir ayrı mutfak, kocaman bir villamızın tanıtımını yapıyoruz. Şimdi ilk girdik, verandasını gördünüz, havuzunu gördünüz. Çevreyi de göstereceğiz. Ondan sonra içerilere gireceğiz. Full akıllı sistem burası. Panjurları olsun, elektrikleri olsun, suları olsun, kamera sistemi keza aynı şekilde. Hepsi full otomatik sistem. Tek tuştan içeri giriyorsunuz, tek tuştan evinizden çıkıyorsunuz. Almanya'da, İngiltere'de, Fransa'da, dünyanın neresinde olsanız olun, tek tuştan yine evinizi kontrol altına alabiliyorsunuz, izleyebiliyorsunuz evinizi. Suları açabiliyorsunuz, bahçenizi sulayabiliyorsunuz, elektriklerinizi kontrol edebiliyorsunuz, su kaçaklarınızı kontrol edebiliyorsunuz. Aklınıza ne geliyorsa, aklınıza ne geliyorsa sanki buradaymışsınız gibi her şeyi yapabiliyorsunuz. Şimdi bu güzelim nadide parçamızı hep beraber izleyelim. Hep beraber gezelim içerisini. Evet, içeriye girdiğimizde geniş bir ara hol karşılıyor bizi. Hemen sağ tarafta ayrı bir mutfak. Az önce bahsettiğimiz akıllı sistemde burası. Yine dediğim gibi tek tuştan içeri girip tek tuştan dışarı çıkabiliyorsunuz. Her şeyinizi kontrol altına alabiliyorsunuz. Şöyle mutfaktan başlayalım. Hemen sağ tarafta genişçe bir mutfak. Mutfaktan e, dışarıya çıkılıyor, havuz başına çıkılıyor.
Çok şık tasarlanmış. Renkler, renk uyumları çok güzel. Gel. Ve hemen salon, salonumuz yaklaşık olarak kırk metre büyüklüğünde, aydınlatmaları spot ve led aydınlatma olarak kullanılmış. Televizyon ünitesi olsun, aydınlatmalar olsun, giriş kapısı olsun, her şey çok güzel yapılmış. Az önce bahsettiğim gibi yine panjurlar falan hepsi otomatik sistem. İsterseniz tek tek kumanda edebilirsiniz, isterseniz tek yerde açıp kapatabiliyorsunuz. Yine salondan da havuza çıkılabiliyor, bahçeye çıkılabiliyor. Zemin kattaki zemin kattaki bir tane ayrı odamız var zemin katta. Yani binaların, villaların en güzel özelliklerinden bir tanesi de bu. Hem banyo tuvaletin olması, hem burada bir yatak odası olması çok güzel. Yaşlılar için, engelliler için bu tür odalar çok güzel, çok önemli. Yalnız yaşayan insanlar için çok önemli. Kalabalık olmayan aileler için çok önemli. Güzel. Bütün sıvı altı tesisatları yapılmış. Yani e, ısıtma, soğutma, bütün sıvı altı tesisatları yapılmış. Bütün elektrik sistemleri takılmış. Hiçbir eksiğimiz yok burada. Eşyalarınızı alıp yerleşip yaşamaya başlayacaksınız. Şimdi ara kata çıkalım. Ara katta üç tane odamız var. Bir tanesi ebeveyn banyolu. Hemen sol tarafta, ara kata geldiğimizde sol tarafta kocaman bir ortak kullanım alanı olan banyo tuvaleti var. Yine burada güzel bir yatak odamız var. Hemen yan tarafında bir tane daha yatak odası var. Hemen hızlıca onları da gösterelim. Video dolmasın. Buradan da burayı ister yatak odası olarak kullanın, isterseniz dinlenme odası olarak kullanın. Çünkü önünde çok büyük bir balkonu var. Balkon demeye de şahit lazım, burası teras kadar büyük. Şöyle bahçeyi de göster, havuzu da göster. Genişçe bir terası var. Şimdi e, ebeveyn banyolu yatak odasına geçelim.
Burası da ebeveyn banyo yatak odamız. Banyoyu göster istersen. Az önce dediğim gibi tekrar söyleyeyim. Burası beş yüz metrekare büyüklüğünde bir arsa üzerine iki yüz otuz metre inşaat alanı var. dört artı bir ebeveyn banyolu ayrı mutfaklı güzel bir villamız. Bizi YouTube kanalında da izlemeyi unutmayın. Şimdilik bu kadar.